Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videoda dediğim gibi döner efsanesi çekiyoruz. Burada dil seçenekleri var. Hadi hepsini söylemeye çalışacağım. Nasıl olsa Spreach. Doğru mu? Bence doğru. Palya Allah. Parliamo italiano. Pek oldu mu biliyorum. Vamos falar português. Bak bu net oldu. Parlons français. Bu en kolayı. Let's speak English. Hablamos español. خلينا نحكي عربي. Lagola şuşunge. Dovrishkaz baroski. Ayabindi gole. Hagugoro barashta. Liago harashta sho. Mari Bahasa Indonesia. Allah Allah. Patates game. Patates game. Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Burada hazır ol der. Daha fark etmez yer. Nesi bir zafer. Da tatlı bir sefer. Arkadaşlar bu arada sırf normal olsun diye bir saniye şu reklamı yapayım. Sırf normal olsun diye para modlusunu yüklemedim. Parayla modunu yüklemedim. Oyunun bakım. Oo 458. 2 çıkar. 456. <sighs> Aa. Arkadaşlar bir önceki videoda şey olabilir. Böyle annemin sesi olabilir. Yani kızmayın. Bakın arkadaşlar sıfır. Sıfır. Yani bende para hilesi de var da.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Allah Allah.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Bana ne?
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Lan zaten cüccük kadar bir şey. Oo paralı moda alışmışım, böyle direkt basıyorum.
Dönerci cücük kadar bir şey diyor ki. Bulmana bir şey yapmayacağım.
Ne istersen.
Ya şunu eğitime göndersek var ya şu dombiliye. Şey olur. Aga. Ben bayağı bir paralıya alışmış. Aa bir de paralı bir saat çeşit sunuyorlardı. Şimdi hiç yok. Çok güzel. Ay çocuk. Çocuk. Küçük çocuk. 9-10 yaşlarında. Ay sen döner mi istiyorsun? Abucu gubudu. Ay sen döner mi istiyorsun? Abucu gubudu. Al. Ben şimdi para Endonezya. Ulan bana ne bu para? Sen git dombili. Ya vallahi paralı da oynasanız her şeyi açsanız var ya inanılmaz zor. Daha açlık kalp barı şey olmadan. Çünkü hızlı hizmet sunuyoruz. Al. Şöyle döner keselim. Tık çık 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 çık. Kes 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 kes. Göbeğini kaşıma. Al. Ya neden birer birer istiyorlar ya? Böyle birer birer istiyorlar ya, çok sıkıcı. Hani bir 20. güne falan gelsem oyunda fazladan döner, fazladan döner. Aa! Evet, Türkçe dil yaptım ama aa, paraları unuttum. Neyse. Lan geri gitsene. Ne yapıyorum? Göbek mi atacağım? He. Fazladan. Ya ben paraları unuttum. Ben diyorum ki fazladan. Abi paralar gidiyor. Ben diyorum ki bir şey daha.
Ne? Dur sana. Arapça yapacağım dili. Elle nehki Arabi.
خلينا نحكي عربي.
Halina nehki Arabi. Ben elle nehki Arabi diyorum. Halina nehki Arabi. Bile. Hani istersen nasıl yiyecek merak ettim. Döner efsanesini daha önce oynayanlar çok iyi bilir bunu. Onda patatesler kızarmadı. Nerede geldin sen?
من عيوني.
Oha nani ne diyor. Diyor ki fazladan olursa ben yerim.
اي شفت.
Şapırt. Patates. Hepiniz bekleyin. Ya lavaş da benim babaannemde yediğim lavaşa benziyor. Böyle babaannemle ben lavaş yemiştim. Aynı lavaş. Onunla. Aa bitti. Yuh be abi. O altın verdim. Güzel.
إذا في سندويشة.
İsa pizza gueşe. Net şu anda benim dediğim o fazladan kalırsa ben yerim. Ha. Ulan ben bile. İki sen biraz fazla yiyorsun. İkili. O yüzden dombilo. Lan. Arkadaşlar şunun burnunu keseceğim. Bak bir de uyuyor. O keserim senin ağzını. Bir saniye bekleyin. Allah Hatay usulü döneri beklerken ben. Ah al paraları.
İlya Helyam etti yaşa.
Duolingo ile dil öğrenme yolculuğuna başla.
Ya reklamlıymış.
Uzmanların tasarladığı Duolingo'nun yeni rotası, konuşma, dinleme, okuma ve yazma becerilerini geliştirip hayatındaki hedeflere ulaşmanı sağlar.
Do you speak English? Anlık Duolingo. Do you speak English?
Eğlenceli ve kısa süren dersleri istediğin yerde ve zamanda yaparak her gün ilerleme kaydetmek artık çok kolay. Öğreneceğin dili seç, öğrenmeye hemen ücretsiz başla.
Orada Türkiye vardı.
Duolingo, dünyanın bir numaralı dil öğrenme uygulaması.
Ama yıldızı hilaline girmiş. Ya Allah aşkına bu soru için 2 artı 2'ye mi bak? Tövbe estağfurullah. Oğlum neden bunları soruyorsun? Oğlum kesirleri sorsana. Tabii ben kesirleri biliyorum. Oğlum çarpma bölme falan sorsana. Onu benim bir tane kuzenim var. Adı şey Neva. O bile çözer yani. Bir de bebek olmasına rağmen. O bile çözer. Bir şey yapabiliyor muyuz?
Ces énigmes ne peuvent être résolues que par un génie ou un psychopathe.
Ya Arapça yazınca reklam bile Arapça çıkıyor.
Elles expriment votre type d'intelligence. Alors, pouvez-vous les résoudre? Je pense que vous ne le pouvez pas.
He yok, bu Arapça değil. Arapça olsa bir tane çizgi yazacak, ona şey çizecek. Oğlum. Hemen biriktirip şey alacağım. Şu patis. Ay okuyamıyorum ki. Ya ben bir şu Arapçadan çıkayım. Bir komiklik olur. Türkçe konuşalım. Aynen söyledik, o yüzden duymamıştır belki. Neyse. Artık yüksek sesle konuşacağım. Ayşe Fatma Erliye, başasın şimdi çifte terliye. Eğer ziyafet olursa burada ilk iş bu bıçakla senin göbeğini kes. Abicim dur. Yüzün çarpılmış zaten. Yüzü çarpılmış adam. Hiç böyle biri gördünüz mü? Dınk. Hiç böyle biri gördünüz mü? Ha doldu ki.
Trendyol Süper Lig futbol aşkına. Futbol bir oyun olsa bile biz hala seviyoruz. O reklamı biliyor musunuz? Trendyol Süper Lig futbol aşkına. Futbol, futbol aşkına yapıyor. Aşkına. Trendyol bak şöyle yapmıyor. Trendyol Süper Lig futbol aşkına. Böyle demiyor. Trendyol Süper Lig futbol aşkına. Aşkına. Kabadayı gibi söyle. Bruh. Ya turşulu Twister çıkmış. Hatta ben onu görmüştüm ama almadım. Yani yemedim. Gördüm başka bir tane takipçime mi ne var? Foko. Eline ne ki Arabi. Aa sen Arapsın. Sen dolar verirsin. Sent verirsin. Aa bak sent az. Ula döner kalmadı. Aa, gerçekten altın koydu. Göbekli. Göbekli Tepe. Ya ben şu basbusayı biliyor musunuz?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Basbusa. Şu anda 4 gün oynadım. Bir sonraki videoda şu dilenceyi açıp 3 gün daha oynarız. Sonra kapatırız. Ve ya gene reklam. Tam kapatacağım. <coughs> Neyse. Reklam bitse video çekeceğim. Arkadaşlar bu arada yarın bolca video çekeceğim. Söyleyeyim. O zaman ha ben Kocaeli'ne gitmiştim. Orada bir tane müze vardı. Bilimle kalın, hoşça kalın yazıyordu. Orada sakıncası yoksa onu diyeceğim. Onu deyip kapatacağım. Bilimle dönerciyle kalın, hoşça kalın.